Şimdi ölüleri canlandırmak var. Yani daha önce ama haz ve mutluluk manevi açıdan baktığımız zaman insanla Yaradan arasındaki sevgi bağından geçiyor. İnsanın kendisi için alma arzusunu kullanmayı öldürdüğü zaman yeni bir bilince geçiyor. Hal böyleyken manen yükselmek için de kişinin kendisini sevmeyi bırakması lazım. Hayat ağacı binlerce yıldan beri var olan bir sembol. Ee, bildiğiniz gibi çok dinlerden çok çok öncesine dayanır. Kimsenin ruhu yok. İnsan çalışmasıyla bunu yoktan var etmeli. Tıpkı Yaradan'ın realiteyi yoktan var ettiği gibi.
Hepimizin insan suretinde yaratılan varlıklar olarak ruh edinebilme potansiyeline sahip varlıklarız.
Evet, aynen.
Potansiyel var bizde.
Potansiyeldeyiz. O yüzden ateizm de bir nevi inanç. Yani insan orada da bir şeye inanıyor. Orada diyor ki Yaradan yok diyor ama bir şeyin yok olduğuna inanmak için var olduğu tezi de olması lazım.
Herkese selamlar, sevgiler. Mutlu Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar dilerim.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. E, Mutlu Bey, geçen hafta Kabala'nın ne olduğu, ne olmadığı ile ilgili akıllara en çok takılan soruları hep beraber cevaplamıştık. Bu hafta da Kabala'ya biraz ucundan, kenarından e, bir bakmak isteriz. Öncelikle e, Kabala'yı diğer bilim dalları gibi algılayabilir miyiz? Onu bilim yapan nedir?
Şimdi Kabala ilmi, Kabala bilimi diyoruz. Çünkü insanın <clears throat> realitede kendisini incelemesi e, ve başımıza gelen her şeyin bir sebep-sonuç ilişkisini e, keşfetmesi esasen. E, ve Kabala ilmi diyor ki yaratılışın sebebi Yaradan. Dolayısıyla başımıza gelen her şeyin sebebi de Yaradan. Dolayısıyla da insan yaratılış içerisinde kendi yerini bulması lazım. Ve o yerde, bu yerini bulduğu zaman o yerde doğru bir şekilde işlemesi lazım. Doğru bir şekilde işlemediği sürece de ızdırap çeker insan diyor. Ve insanoğlu da gördüğünüz gibi binlerce yıldır ızdıraptan ızdıraba koşuyoruz öyle. Ee, hayatımızda da öyle can sıkıcı birçok şey oluyor. Mutluluklarımız çok az ızdıraplarımıza kıyasladığınız zaman vesaire. O yüzden insanın e, hayat amacını edinmesi için yaptığı çalışma ve hayatında olan her şeyi sebep-sonuç ilişkisiyle ilişkilendirerek keşfetmenin ilmi. Dolayısıyla son derece bireysel bir ilim. Çünkü insanın kendisini araştırmasını, incelemesini gerektiren bir ilim.
Bu sebep sonuç ilişkileri üzerinde mi çalışıyor bilim? Çünkü müsbet ilimlere baktığımızda, yani dış dünya ilimlerine, zahir dünya ilimlerine baktığımızda bir sebep sonuç hiyerarşisi vardır. Gözlemlenebiliyor. Herkes tarafından tecrübe edilebiliyor.
Evet.
Kabala da aynı bu şekilde herkes kişisel çalışıyor ama yaşadıkları deneyim ve tecrübeler gene ortak mı oluyor o zaman?
Hı hı. Ortak bir realite içerisinde bireysel tecrübelerimiz oluyor. Esasen bu dünyada da hiçbir zaman ortak bir tecrübemiz yok. Ortak realitede yaşıyoruz. Ortak algımız var. Ortak şeyleri görüyoruz. Ama hayattan aldığımız izlenimler herkes için farklı. O yüzden ortak bir realitenin içinde yaşıyor olsak da hiçbirimizin hissiyatı bu dünyada aynı değil, olamaz zaten. Hepimiz farklıyız. Maneviyatta da o şekilde.
Doğru. Mutlu Bey, şimdi yaratıcıdan bahsettiniz. Yaratıcıyı edinme, onu anlama, algılama, onun özelliklerini keşfetmeden bahsettiniz de içimizde bazı koşulları yaşayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ne yazık ki genetik mi diyelim, beyindeki farklı bir mekanizmadan ya da başka bir sebepten mi inanmamayı da seçebilirler. Yani ateist de olabilirler. Peki ateistler de aynı şekilde bu realiteyi edinebilirler mi? Nasıl edinirler?
Hı.
Onların koşullarını nasıl değerlendiririz?
Tabii ki. Tabii Kabala ilmi öncelikle bir din değil. İnanmanız gereken bir şey yok. Kabala ilminde inanmak diye bir şey yok. Kabala ilminde edinmek var. Ee, sokaktaki dinlerde inanıyoruz dedikleri şey de Yaradan'a inanmak değil. Kendilerine anlatılana inanıyorlar. Dolayısıyla dışarıdaki adamdaki din inançları da hiçbir dinde dört binden fazla din var dışarıda, dört bin beş yüzden fazla din var dünyada. Hiçbiri bir şeye inanıyor diyemeyiz. Çünkü hiç kimse Yaradan'ı görmedi ya da bahsettikleri e, ne bileyim e, Allah olabilir, God, Jehovah, Yehova ne diyorlarsa, ne tür isim veriyorlarsa tanrılarına hiç kimse keşfetmiş değil. E, dinlerde herkese vaatler ölümden sonra. Kabala ilmi diyor ki öldükten sonra bir şey olmayacak. Olması gereken her şey bu dünyada yaşarken olması lazım. Çünkü bu dünyada yaşarken olmaz ise bu, dünya, <laughs> bu dünyayı gerekli kılan bir şey yok. Yani insanın aklı başı, aklı selim bir şekilde edinebileceği bir şey olması lazım. O yüzden bu dünya var. O yüzden bu dünyada edinmek gerekiyor. Edinmeden öldüğümüz zaman zaten işin esprisini kaçırmış oluyoruz.
O zaman ateistlere sorulan sorularda henüz mutabakata getirilecek cevabı alamadıkları için, akılla duygularını mutabakata getirecek e, doyurucu cevapları alamadıkları için o koşulda e, durmayı o zaman seçtiler diyebilir miyiz?
E diyebiliriz ama esasen ateizm de bir şeye inanıyorum demek. Bir şeyin varlığına inanmakla yokluğuna inanmak arasında bir fark yok. Çünkü var olduğunu, tabii var olduğunu da bilmiyorsun, yok olduğunu da bilmiyorsun.
Birbirini doğuruyor.
İkisini de bilmiyorsun esasen.
O yüzden ateizm de bir nevi inanç. Yani insan orada da bir şeye inanıyor. Orada diyor ki Yaradan yok diyor ama bir şeyin yok olduğuna inanmak için var olduğu tezi de olması lazım. Çünkü iki zıt koşul olmadan herhangi bir şeye inanılmaz. O yüzden ateizm esasen <laughs> Yaradan'a inanmıyorum deseler de öyle bir şey yok.
Çok doğru.
Herkes inanıyor.
Çok,
Sadece bakış açıları ters taraftan.
çok doğru. Çünkü inanmamak için de karşı zıddının beslendiği bir inanç olması gerekiyor ki ondan beslenecek.
E, aynen.
Çok
Aynen. <laughs> Dolayısıyla tümüyle ateizm dedikleri bir şey olamaz.
doğru. Mutlu Bey, Kabala neyin etrafında kurulmuştur? Neyi amaçlar?
Kabala insanın yaratılış amacına gelmesini amaçlayan bir çalışma. Ve kişinin yaratılış amacı da bu dünyada yaşarken üst bir bilinç edinmek. Buna ruh edinmek diyebilirsiniz, Yaradan'ı bilmek diyebilirsiniz, Yaradan'ı edinmek diyebilirsiniz, Yaradan'ın ihsan ve sevgi niteliklerini edinmek diyebilirsiniz. Birkaç şeyde, birkaç farklı şekilde anlatıyorlar bunu kitaplar. Yani sonuç itibariyle bu dünyada yaşarken kişinin üst bir bilince, yani yaratılışın sebebi ve olan tüm olayların sebebini yaşadığı bir seviyeye çıkması lazım. Biz bu dünyada sonuçları yaşıyoruz. Hayat çünkü bizim üstümüze işleyen bir mekanizma ve biz hep bize yaptığına göre reaksiyon gösteriyoruz hayata.
Doğru.
O yüzden kendimizi bu seviyeden bir üst seviyeye çıkarmamız lazım. Manevi seviye dediğimiz ya da yaradan bilinci dediğimiz seviye. Kabala ilmi sadece ve sadece bununla ilgilenir. Başka hiçbir ilgi alanı yok.
Mutlu Bey, Kabala ile ilgili semboller görenlerin birçok kişinin kafasında hemen bir resim canlanacaktır. Bir ağaç sembolü e, canlanır. Kabala'da ağaç ile temsil edilen yapı neyi anlatır? Kökler ve dallar nedir bu yapıda? Neyi temsil ediyor?
Hayat ağacı binlerce yıldan beri var olan bir sembol. Ee, bildiğiniz gibi çok dinlerden çok çok öncesine dayanır. Ee, Sümerler'de de vardı, hatta binlerce yıl öncesinde Türklerde de vardı hayat ağacı. Hala e, ağaçlara dilek at, dilek e, şey yapma geleneği vardır birçok yerde. E, hayat ağacı dediğimiz şey kökler ve dallar, yani sebepler ve sonuçların kişi tarafından anlaşılmasını gerektiren bir yapı demek. E, o yüzden hayat ağacı dediğimiz şey tüm realitenin anlaşılması, algılanmasına yönelik bir sembol ama sadece.
Biz bu sembolde kökler ve dallar derken kök neyi temsil ediyor? Dal neyi temsil ediyor?
Kökler sebep ve esasen hepimizin kökü Yaradan.
Ve dallar da sonuçlar dediğimiz bu dünya. Biz de Yaradan'ın sonucu olarak esasen buradayız. Çünkü onun yaratışının sonucuyuz. O yüzden kökümüz o. Dolayısıyla hepimizde Yaradan'dan da bir nitelik var, bir parça var diyebiliriz. E, hayata yönelik. Zaten o olmasaydı hayat da olmazdı. Hal böyleyken ama bu durumu hissetmiyoruz. Problemimiz hissedemiyor olmamız.
Evet.
Dolayısıyla kişinin içerisinde e, bu gelişmeden, kişi hayvansal seviyenin üzerine çıkamadan ölür. Tıpkı bir kedi, köpek nasıl doğuyor, yaşıyor, ölüyor. İnsan da o şekilde doğuyor, yaşıyor, ölüyor. E, ve e, bizi hayvanlardan ayırt eden bazı şeyler var. Bir tanesi de zaman ölçebilmemiz. E, hayvanlar hep içinde bulundukları anı yaşarlar. Ama insan geleceğe yönelik hesap yapabilir. O yüzden biz de her zaman gelecekte de öleceğimizi e, görebildiğimiz, <laughs> çünkü herkes ölüyor. O koşula yönelik düşüncelerimiz olduğu için insanın kafasında sürekli öldükten sonra ne olacak olayı var. Ama hiç kimse gidip de gelmedi bize açıklamak. O yüzden kabalistler de e, manen gelişmiş insanlar. Onlar diyor ki öldükten sonra bir şey olmuyor eğer bu şekilde kalırsan. Çünkü bedenimiz hayvansal bir madde. Ölecek. Yani bunun bir kaçışı yok. Önemli olan şey burada o hayvansal seviyenin içerisinde yaşarken insan denilen bir seviyeye çıkmak. Ve insan demek üst bir bilinçte, ruh denilen bir algıda yaşamak. Nasıl bu dünyada bedensel beş duyumuz var. Bir de diyor ki buna ek olarak manevi bir duyu var. O manevi duyunun içerisinde realiteyi algılayarak var olmamız lazım diyorlar. Ki bu bir üst seviye diyorlar. Beden, bedenimizden bağımsız.
Çok.
Buna isterseniz ruh diyebilirsiniz. İsterseniz birçok birçok teknik şeyi var. Üst bilinç diyebilirsiniz. Ama önemli değil ne dediğimiz. Sonuç itibariyle nasıl bir bedenin içerisinde algılarımızla yaşıyorsak farklı bir beden daha düşünün. Etten, kemikten olmayan bir beden. Nasıl diyelim? Sonuçta bir konsept canlandırın gözünüzde. Başka bir algı içerisinde.
Eterik beden diyorlar bazıları.
Aynen başka bir algı içerisinde, başka bir nitelik içerisinde var olduğumuzu düşünün. Aynı şey. Ki şöyle bir nitelik, niteliğe yükselmek durumunda. Yükselmediği sürece hayvansal bir seviyede yaşıyor. O yüzden de ölüp gidiyor. O yüzden burada kavram ruh edinmek, yani bir üst bilinçte yaşamak. Kimsenin ruhu yok. İnsan çalışmasıyla bunu yoktan var etmeli. Tıpkı Yaradan'ın realiteyi yoktan var ettiği gibi. Ancak bu şekilde Yaradan'ımızı bilebiliriz. Çünkü biz herkesi ve realitedeki her şeyi eylemlerinden biliriz. O yüzden Yaradan'ı bilmek için de kişi benzer şekilde bir yaklaşım sergileyip uygulaması lazım ki Yaradan'ı bilsin. Tıpkı bu dünyada babamızı anlamak için baba olmamız gerektiği gibi. Baba olmadan baba anlaşılmaz.
Böyle kafamızda baba dediğimiz şey ancak baba olduktan sonra netleşir. Ha, baba olmak böyle bir şeymiş deriz.
Ruh,
Yaradan'a yönelik de aynı şekilde.
doğru. Ruh edinmenin önemini biraz fark edince bir an evvel insanın bir şeyler yapası geliyor aslında. Yani hemen bir an evvel bir işe koyulmak. Demek durum böyle bir şey olmayacak. Demek ki ama benim ruh edinmem gerekiyor. Hayvanlardan biraz farkımız hepimizin insan suretinde yaratılan varlıklar olarak ruh edinebilme potansiyeline sahip varlıklarız.
Evet, aynen.
Potansiyel var bizde.
Potansiyeldeyiz. Potansiyelimiz var. Zaten e, genetik olarak bir maymunla yüzde doksan dokuz nokta beş aynıyız. E, şempanzeyle genlerimiz, genetik yapımız yüzde doksan dokuz nokta beş mi doksan dokuz nokta dokuz mu öyle bir şey. Aynı. E, o yüzden insanın sadece bir üst seviyeye çıkarabilecek bir potansiyeli var. Yapabilirse ne mutlu ona.
Mutlu Bey, Kabala'da bir de bir kavram var. Or Ein Sof, yani yaratıcının sonsuz ışığı, yaratıcı ışığı, yaratma ışığı. Neyi temsil ediyor bu? Bildiğimiz ışık değil herhalde, böyle ne diyeyim, gözümüzü kamaştıran bir ışık değil herhalde bu. <laughs>
Tabii, tabii. Yaradan ışığı aslında birçok farklı şekilde de ifade edilir. Bu mesela Yaradan her yerdedir derler bazen kitaplar. Yaradan her şeyi dolduran, her şeyde olan, her yerde olan.
Yerin göğün nurudur.
Evet, evet, aynen o şekilde. E, aynı şeyden bahsediyor. Yani e, tüm evren esasen Yaradan'ın, tüm yaratılış Yaradan'ın içinde de diyebiliriz. E, sadece insan olarak biz algılamıyoruz Yaradan'ı. O yüzden insan açısından konuştuğumuz zaman Yaradan yok. Çünkü algılamamız lazım bir şey var diyebilmemiz için. O yüzden Yaradan'ın varlığı ve Yaradan'ın her yerde olduğu, ışığının her şeyi doldurduğunu hissedebilmemiz için Yaradan'la bir bağa gelmemiz lazım ki gerçek realiteyi keşfedelim. O yüzden ışık esasen haz demek. Tüm alma arzusu olan yapıyı, yaratılışı ya da insanı da diyebiliriz. Çünkü insan da bir haz alma arzusu sonuç itibariyle doğası gereği, yaratılışı gereği. Işık demek tüm hazla kabın ya da insanın varlığın ya da yaratılan varlığın doldurulması demek. Yaradan'ın tüm bize yönelik yaklaşımını da ifade eder ışık aynı zamanda. Kişinin Yaradan'a, kişinin Yaradan'ın kendisine sebep ve sonuç ilişkisine nasıl sürekli yaklaştığının hissiyatı anlaşılması, netliği de diyebiliriz.
Hmm, çok iyi. O zaman Yaradan'ın ışığı sanki her birimiz e, Yaradan'ın benzersiz yarattıkları biraz prizma gibiyiz. O ışık, saf ışık her birimizin prizmasından farklı farklı seviyelerde mi kırılıyor?
özellikleri mi açığa çıkıyor?
Şöyle diyebiliriz. Hepimiz yaratılışın bir parçasıyız. E, ama yaratılışın parçası olursak parçasıyız diyebiliriz. Yani bu dünyada gezinen sekiz milyar insan e, tamam yaratılışın içindeler ama esas yani yaratılışın parçası olmak için orada entegre olmak ve orada eylem yapmak gerekir. Nasıl hayatın parçası olmak için hayatta büyüyüp hayatta yer almamız gerektiği gibi. O yüzden insan da manevi seviyede yükseldiği zaman realitede doğru bir şekilde yer aldığı zaman diyebilir ki Aa, ben yaratılanım ve yaradan var ve aramızda bir ilişki var, aramızda bir bağ var. O zaman diyebiliriz. O noktada değilse kişi, ki insanoğlu o noktada değil. Konuşacak pek bir şey yok. Doğuyorlar, yaşıyorlar, ölüyor.
Değil mi? Doğru. Zaten şüphesiz insan çok e, zalim ve çok cahildir denir, çoğu yerlerde de geçer ve aşağıların da en aşağısında bulunuyoruz herhalde, şu andaki bulunduğumuz, yani en aşağı dünyada bulunuyoruz. Şimdi o zaman Mutlu Bey, bu ışık, Yaradan'ın sonsuz ışığı seviye seviye dünyamıza inerken nasıl değişiyor?
Evet.
Bu seviyeler, yani sef-, sefiralar nelerdir? Bu seviyeler herhalde sefira deniyor bu Kabala ilminde. Toplamda sefirot deniyor.
Sefire değil.
Evet.
Sefirot dediği şey farklı bir şey. Sefira, safir kelimesinden gelir. Işığı yansıtabilecek kapasitede bir varlığın olması lazım o koşul için. Yani Yaradan'la bir bağ olması lazım ki Yaradan'ın yaklaşımıyla yaratılan varlığın yaklaşımı arasında ortak bir koşul olsun. Ama genel yaratılışta eğer insanoğlu herhangi bir manevi izlenim içerisinde değilse biz bu dünyada ışığı çok çok az hissediyoruz. Dünyevi hazlar dediğimiz şeylerde ve o hazların da hepsi geçici. Bu sebepten dolayı insanın bu dünyada aldığı hazlar çok çok, yani okyanusta damla diyebileceğimizden belki belki evrende toz tanesi o kadar küçük.
Kıvılcım.
Çünkü sürekli istediğim şeyi elde etsem de haz ve arzu birbirini iptal ettiği için biz bu realitede asla mutlu olamayız. O yüzden bize verilen hazlar sadece bizi yani düşe kaka düşe kaka <laughs> hayatta tutmak, ilerletmek, biraz ümitle adamı hayata bağlamak için. Onun dışında e, haz yok, bu dünya karanlık. O yüzden Yaradan'ı hissetmiyoruz hiç burada. Tümüyle karanlık burası esasen. Yani hayatımızda o yüzden e, gördüğün gibi e, tüm zorluklarla, inişlerle, çıkışlarla mezara doğru gidiyoruz.
Doğru. O zaman alabalıklar gibi mi olacağız burada? Yani alabalıklar biliyorsunuz hayatlarının bir döneminde e, ne, doğdukları yere nehrin tersinde yüzerek e, tekrardan varırlar.
Hı hı.
Doğdukları yere vardıktan sonra da oradan tekrardan artık ne oluyorsa ölüyorlar. Tekrardan mı dönüşüyorlar? Biz bu en alttan yukarıya doğru çıkarken aldığımız hazlar daha da mı artacak? Yani e, yukarıya yukarıya, içsel tabii, yukarı derken her şey gene içimizde, yani maneviyat.
Evet. Şimdi hazın ne olduğunu doğru anlamamız lazım maneviyatta. Bizim içinde bulunduğumuz doğa, kendimiz için alma üzerine kurulu bir doğa. O yüzden herkes dünyada kendi arzularını tatmin etmeyi düşünüyor. Kimse başkasını düşünmez. Herkes her zaman sadece ve sadece kendisini düşünür bu realitede. Şimdi bu şekilde yaşadığımız sürece manen yükselmemiz mümkün değil. Çünkü bu şekilde yaşadığımız sürece o yüzden Yaradan'dan tümüyle kopuk olduğumuz için Yaradan'ı da hissetmiyoruz. O yüzden sürekli kendi dar hayatımızın, kendi absürt arzularımızın ya da küçük arzularımızın peşinde koşuyoruz. üç beş haz alalım da bari bu hayatı mutlu yaşayalım diye dolanıyoruz ve ölüp gidiyoruz. Ve bu bir hayat değil. O yüzden hayat dediğimiz şey esasen kişinin öyle bir bilinçte, öyle bir üst noktada yaşaması ki hayatının sonu yok demek. Ve aldığı haz ve mutluluğun da sonu yok. Ama haz ve mutluluk manevi açıdan baktığımız zaman insanla Yaradan arasındaki sevgi bağından geçiyor. Yani bizim dünyamızda da iki insanın mutluluğu aralarındaki sevgiye bağlı. Gerçek mutluluk çünkü insanla insan arasındaki otantik gerçek bir sevgi de olabilir. Maneviyatta da insanla insanın elde ettiği mutluluk Yaradanla arasındaki sevgi bağında hissedilen bir şey. Hal böyleyken manen yükselmek için de kişinin kendisini sevmeyi bırakması lazım. Ve bu çalışmayı yaparken de dolayısıyla bir başka insanla ya da bir grup insanla çalışması lazım ki başkasını, kendisini düşünmeden başkasını sevebilmeye yönelik bir alıştırma alanı, bir ne bileyim okul alanı, egzersiz alanı, bir laboratuvarı olsun. O yüzden derler ki insan sevgisinden Yaradan sevgisine gelinir. Çünkü Yaradan'ı algımızda değil, direkt Yaradan'ı sevemem. Sokaktaki insanların ben Allah'ı seviyorum falan filan demesi hikaye, tümüyle yalan. Çünkü hissetmiyorlar Yaradan'ı. Yaradan'ı hissetmeden Yaradan'ı seviyorum da diyemezsin, sevmiyorum da diyemezsin. O yüzden dışarıda birçok dinde öyledir. Kendilerini sağlama almak için ağızdan öyle çıkar. Ama kalpte öyle değildir. Kalp sadece hissettiğine göre değerlendirebilir. O yüzden insanla insan arasındaki ilişkiden kişi öğrenerek Yaradan'a yaklaşımını inşa edebilir. Ve bu yaklaşım vasıtasıyla üst dünya adama açılabilir o zaman. Çünkü kişisel bir değişim geçiriyor. Yeni bir realiteyi algılamak da o değişimi geçirmekle olur.
Herhalde bunun devrimi de almanın hazzından vermenin hazzına dönünce başlıyor, değil mi Mutlu Bey?
Tabii ki haz zaten her zaman öyledir. Çünkü aldığım hazlar her zaman sınırlıdır. O yüzden haz ve arzu birbirini hep iptal eder. O yüzden mutlu olmamız mümkün değil. Ama başkalarına yönelik çalışan bir kişi, herkes alma arzusu olduğu için sürekli ihsan etmekten haz alacağı için hazın sonu yok.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Mutlu Bey, e, peki sonu yok dedik, sınırsızlıktan bahsettik. Kabala'da bu Ein Sof kavramı yaratıcıyı sonsuz, sınırsız olarak tanımlıyor. Sınırlı olan bizler.
Tabii.
Onun sınırsızlığını nasıl bilebiliriz? Sonsuzluğunu nasıl tanımlayabiliyoruz? Nasıl diyebiliyoruz o sonsuzdur? Sonsuz. Yani biz sonsuz olmadan bunu sö- nasıl söyleyebiliriz?
Kişi sadece algısıyla söyleyebilir. Yani bu bir bardağa su doldurmak gibidir. E, diyelim ki bir tekila bardağı var. Küçük bir bardak. Onu sonuna kadar doldurursam o, o bardak için o artık sonsuz dolmuştur. Çünkü onun ayarı odur. Bir çay bardağını alırsak onu doldururum. O kap biraz daha büyüktür. Onun sonsuzluk hissiyatı daha büyüktür. Bir su bardağını alırım, daha büyük. Bir, büyük bir bira bardağını alır şöyle Almanların, onun kabı daha büyük. Fıçı alırsın, kabı daha büyük. O yüzden her zaman insanın algısının, kabının büyüklüğüne bağlı Yaradan'ın sonsuzluğunu hissetmesi. O yüzden herkes sonsuzluğu hissedecek mi? Elbette. Herkes aynı derinlikte hissetmiyor ama. Herkes aynı derinlikte hissetmiyor. Bu dünyayı da aynı derinlikte hissetmiyoruz. Bu dünyayı hisseden, algılayan, e, kavrayan insanlar var. Ve sokakta gördüğün gibi kitleler de var. Dünyadan haberi olmadan yaşayan.
Kavrayışı, kavrayışımızın dışındakine mi biz o zaman sonsuz diyoruz? Yani kavram, algım bittiği zaman artık onun ötesi benim için tanımlayamadığım için sonsuz.
Yok. Yok yok öyle diyemeyiz. Çünkü Yaradan'ı herkes kabının büyüklüğü kadarıyla sonsuz denilecek koşul o olarak algılar. Kabımın dışında olan hiçbir şeye zaten tanım veremem. Yaradan'la ilgili hiçbir şey söyleyemem algılamadığım sürece. Yaradan'ı kişi algıladığı zamanla da, zamanda da Yaradan'ın etkisine göre Yaradan'ı tanımlar. Yani Yaradan iyi dediğimiz zaman, iyilik yapan dediği zaman ya da bazen hayatımız kötü olduğu zaman Yaradan kötü diyoruz vesaire. Neye göre diyoruz hep? Hislerimize göre değerlendiriyoruz. O yüzden kişinin gerçekçi bir değerlendirebilmesi için Yaradan'la bir bağ olması lazım. Yaradan'ın eyleminin arkasındaki niyeti anlaması lazım ki kişiye gelen eylem niyetteki iyilikten dolayı gözle kötü bile gözükse de iyi olarak algılanır. Çünkü bizi götürmek istediği yeri görmeye başlarsın maneviyat. O yüzden Yaradan'ın eylemini nasıl hissettiğim değil, esasen onun niyetini, arzusunu ya da diyelim e, hissetmek önemli. O zaman her işte bir hayır vardır diyebiliriz. Dünyada çok derler ona her işte bir hayır vardır diye sokakta. Evet, ama hayırı görmezsen hiçbir şeyin hayırı yok. Hayırı görmem lazım.
Ve o bu ilişkide, bu bağda olması lazım. O yüzden insan Yaradan'la bir bağ inşa etmek durumunda, yaratılışın amacı bu. Bu dünyada yaşarken. Tekrar ediyorum, bu çok önemli bir konsept. Öldükten sonra bir şey olmayacak. Bu dünyanın yaratılmasının sebebi insan bu dünyada yaşarken Yaradan'la bağ kurmaya başlamalı.
Yoksa zaten bu dünyada kör olan gözler hiçbir zaman açılamayacak. Öte taraftan olacak, gene kör olacak o zaman. <laughs> Bu dünyada açıldıysa gözün öbür taraf.
Öteki taraf, <laughs> öteki taraf yok zaten. Yok. Öteki taraf dedikleri şey, öldükten sonra gideceğimiz yerler falan diye yazdığı zaman kutsal kitaplarda, bir gün buna istersen bir gün ayırırız. Çünkü anlatmak uzun sürer. Kişinin yeni bir bilinç edindikten sonraki geçtiği safha. Fiziki olarak ölümden bahsetmiyor. İnsanın kendisi için alma arzusunu kullanmayı öldürdüğü zaman yeni bir bilince geçiyor. Kendimiz için alma arzumuzu da esasen öldüremeyiz hiçbir zaman. Öldü dediğimiz şey maneviyatta kullanmadığım bir koşula ölü denir.
Doğru.
O yüzden e, mesela sonra ölüler canlanacak falan diye yazar kutsal kitaplarda. Bunların hepsi kullanmaktan vazgeçtiğim ya da öldürdüğüm diyelim. Kullanmadığım arzulara öldürdüm onları diyorum. Onları kullanmıyorum. Daha sonra onlarla Yaradan'a ihsan etmek için kullanmaya başlayacağım onları. Ve ihsan etme niteliğini, merhamet seviyesi dediğimiz o ilk niteliği edindikten sonra, onun üst safhasını edindikten sonra şimdi ölüleri canlandırmak var. Yani daha önce ihsan etmek için kullanamayacağım, o kapasitede olmadığım zamandaki tüm arzuları yavaş yavaş canlandıracağım. Ve onları ihsan etmek için kullanacağım. Bu demek ölüleri canlandırmak. Ve bu manevi bir süreç. O yüzden insanın fiziksel bedeniyle falan hiç alakası yok kitapların.
Bize çok güzel, harika konu başlıkları bekliyor. Dinleyenler e, heyecanla, merakla takip etmeye bizi devam etsinler. Mutlu Bey, son olarak bu saydıklarımızın dışında başka hangi temel kavramlardan bahsedebilirsiniz? Bilmeleri gereken en temel kavramlardan.
En temel kavram insan ve Yaradan var realitede. Ee, en temel kavram bu. Esasen Yaradan'dan başka hiçbir şey üstümüzde işlemiyor. Tüm realite, tüm yaratılış Yaradan'ın eylemleri. Bizler ise o eylemlerin sonucunu yaşıyoruz. Ee, en, en temel konsept olarak bunu bilmek çok önemli. Elbette doğamızın bir haz alma arzusu ve sadece kendimiz için çalışan bir haz alma arzusu anlamamız son derece önemli. Çünkü dünyadaki tüm kötülüğün temeli de bu.
Evet.
Arzularımızı kendimizi tatmin etmek niyetiyle kullanmak tüm başımıza gelen kötülüklerin sebebi. O yüzden bu iki konsepti çok iyi oturtması lazım insanın ki hayata yaklaşımını üç aşağı beş yukarı rayına oturtabilsin.
Doğru. Ağzınıza, dilinize sağlık. Çok güzel konu başlıkları açacağız bundan sonraki programlarımızda, bu kanalımızda.
İnşallah.
Kendinize çok çok iyi bakın. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı takipçilerimize?
Herkes sevgiyle kalsın. Güzel bir döneme giriyoruz insanoğlu olarak. Ümit edelim ki insanoğlunun içindeki açlık daha da artacak önümüzdeki yıllarda. Yaradan hepimizi yavaş yavaş kendisine çekiyor. İnşallah o şekilde güzel bir şekilde ilerleyeceğiz.
İnşallah. Sevgiler, saygılar. Selam.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.